Vallahi var ya planlasak denk gelmezdi amcaoğlu ya. Çok iyi oldu bu ya. Vallahi utanmasam kıvırta kıvırta oynayacağım ha. Hatta oynuyorum be.
Ay Allah neşeni arttırsın Ramazan abi. Hayırdır piyango mu çıktı?
Kız piyangodan daha iyisi oldu Allah Allah. Hadi amcaoğlu oynayalım lan hadi.
Lan oğlum bir dur abartma ya. Bir dakika daha kızlar gelecek bir müjdeyi verelim de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Selamlar selamlar da ne oldu apar topar çağırdınız bizi, bir şey mi oldu?
Oldu oldu hayatım. Çok güzel bir şey oldu. Şimdi bu deprem sensörü icadı biliyorsunuz. Bizim fikrimiz değildi. Hasan Hoca'nın fikriydi. E biz de tamamlayınca hani Hasan Hoca'ya götürelim teslim edelim dedik. Şansa da Hasan Hoca'nın eski bir öğrencisi oradaymış. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda bürokratmış. Dedi ki sizin bu icadınız dedi biz dedi alır geliştir dedi. Bütün dedi vatandaşın kullanımına sunarız dedi. Yani sizin anlayacağınız vatandaş sıfır maliyetle deprem olmadan önce haberi olacak. Nasıl?
E çok güzel haber, tebrik ederim.
Ay ne güzel bir tesadüf olmuş böyle ya. Aynen vallahi. E gelen ekiplerin teklifini kabul etmemekle iyi yapmışsınız. En hayırlısı böyle olmuş vallahi. E boşuna dememişler. Allah bir kapıyı kaparsa diğerini açarmış.
Açtı ki ne açtı yenge ya. Ya şu icadımız amacına ulaştı ya. Bugün bizim en mutlu günümüz.
Efendim Sefer abi.
Nasıl ya? Ha, tamam tamam geliyoruz abi hemen tamam.
Tamam eyvallah.
Ne olmuş?
Erkan'ı gözaltına almışlar.
Ne?
Hadi buyurun bir bu eksik arkadaşlar. Ne şomazlı adamsın. En mutlu günümüz dedin ha.
Neden? Niye gözaltına almışlar?
Bilmiyorum Filiz, gidince öğreniriz. Bilmiyorum hadi bir bakalım gidelim hadi.
Ya.
Ya, ya komutanım bakın vallahi benim hiçbir suçum yok. Benim hiçbir şeyden haberim yoktu.
Anlarız birazdan.
Ya komutanım Allah'ın aşkına bakın Allah'ın adını verdim. Ne olur dinleyin beni komutanım. Bir telefon hakkım daha var mı? Komutanım! Of! Of!